Cuma namazının farzı nasıl kılınır diye bir soru var. Cuma namazının farzı iki rekattır. Bu iki rekatı Hanefi olanlar Hoca Efendi'ye uyduklarında hoca ne okuyorsa hocayı dinlerler. Sadece Subhan Rabbiyel Azim ve Subhan Rabbiyel Ala gibi rükû ve secdede okunması gereken duaları okurlar, Subhaneke'yi okurlar. Onun dışındaki okunacak şeyler konusunda sükût ederler. Yani Fatiha'yı da sureyi de okumazlar. Hoca okur, hocanın okuması onların okuması yerine sayılır. İmam-ı Azam'ın içtihadı, Hanefilerin içtihadı budur. Kıraatül imamı kıraatül cemaati. Hocanın okuduğu cemaatin okuduğu gibidir. Şafilerde Fatiha okunmalıdır. Cemaate uyar, cemaat içinde kılsak bile, imama uysak bile İmam-ı Şafii Hazretleri Fatiha'nın okunması gerektiğini söylüyor. O da La salate bila Fatihatil kitab hadisinden hareket ediyorlar. Fatihasız namaz olmaz diyorlar. Gerçi İmam-ı Azam bunu şöyle yorumluyor. Evet doğrudur ama işte imam okudu zaten diyor. Onun yerine geçer vesaire. Burada fıkhi tahlillere girmek yerine ben görüşleri söylemek istiyorum sadece. Bu nedenle de cuma namazını kılarken Hoca Efendi'ye uyarsınız, Hoca Efendi'yi dinlersiniz ve hoca veleddallin dediğinizde hafifçe içinizden amin dersiniz. Hocayla beraber yeterli olur. İki rekat kılınır cuma namazının farzı. Diğerleri öğle veya cuma namazı, yani vaktin ve cumanın önce ve sonraki sünnetleridir. Bir dört rekatlık zühri ahir namazı var. Onu da kılabilirsiniz. Böylece cuma namazının esas kılınması şart olan iki rekattır. Yani o olmazsa olmazı iki rekattır. O da cuma namazının farzlarıdır. Onu kıldıktan sonra siz cumanın yükümlülüğünü getirmiş olursunuz. Ama ondan önceki ve ondan sonraki sünnetleri ve işte dediğim gibi zühri ahir dediğimiz o günkü öğle namazının yerine geçebilecek bir namazı da kılmanızda güzel bir fayda vardır. Vaktiniz varsa, imkanınız varsa onu da ihmal etmemenizi tavsiye ediyoruz. Sabah namazının farzı gibi veya iki rekatlık bir sünnet gibi o namazı kılabilirsiniz.